Ya şov yapma, geliyorum dedim. Geliyorum dedim, ne şov yapıyorsun? Bir sakin olun. Ha, geliyorum dedim, daha ne yapıyorsunuz ya? Ya ben söylüyorum adama, sen...
Arkadaş, ortam geldi.
Bir kere bir anlaşma var Saadettin Bey'le. Biz ona rağmen siz burada oturmamanız lazım. Bir şey demiyoruz. Çünkü Saadettin Bey koltuk seçti. Tamam mı? Bak.
Lütfen rica ederim.
Tamam mı? Senin normalde anlaşmaya göre burada oturmaman gerekiyor. Biz ağzımızı açmıyoruz.
Evet.
Çünkü hepimiz Fenerbahçeliyiz.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Aynen öyle. Peki başkanım, bir şey söyleyeceğim.
Saygılı ol.
Başkanım çok güzel söylüyorsunuz.
Söyle.
Hepimiz Fenerbahçeliyiz. Size saygımız sonsuz.
Tamam.
Yapmış olduğunuz süreç boyunca saygıyla karşılıyoruz.
Tamam. Tamam.
Önümüzü ilikliyoruz karşınıza.
Tamam, ne oldu yani? Ne var?
Arkanızdaki insanın sizi önünüze alıp yani arkanıza geçip bana bu şekilde.
Peki. Bir dakika.
Başkanım müsaade eder misin? Bir saniye.
Yani lafı bitireyim. Ben niye buradayım şu anda? Senin arkandaki insanın ya dinle.
Bak müsaade Ben başkanım.
Senin başkanın arkasındaki, başkan adayının arkasındaki insanın başka bir Fenerbahçe'ye ana avrat küfrettiği için ben buradayım. Ve polis aldı onu şu an.
Ben ettim mi?
Etmedin.
Ben seni bak ben size bir şey söylüyorum.
Hayır, ben niye buradayım?
Bak başkanım ben size bir şey söylüyorum. Hoş değil.
Ya tam hoş değil.
O kişinin yaptığı hoş değil. Okey miyim? Ha, okeysek.
Ama sen kendinin yaptığı daha hoş değil.
Ben bir şey yapmadım başkanım.
Hayır, onun diyorum.
Onu tamam tasvip etmiyorum. Sen de tasvip etmiyorsan eyvallah. Başarılar başkanım. Bravo. Başarılar başkanım. Başarılar.